Merhaba. Bugünkü konum pandemi. Laboratuvarda hazırlanmış bir virüsün dünyayı kasıp kavurduğu konusunda bir şehir efsanesi dolaşıyor uzun süredir. Ben bu efsaneye pek inanmak istemeyenlerden. Bunun nedeni de virüsün mutasyona uğrama özelliğinin zaten olduğunu bilmem. Bu uzun süredir tartışılan bir virüs, koronavirüsü. Daha önce SARS, MERS vesaire adı altında gündeme gelmişti. Bugün de mutasyona uğrayıp hastalık yayma, bir pandemi oluşturma niteliğine kavuştuğunu düşünenlerden. Bununla birlikte virüsün bu son halinin laboratuvarda üretilme ihtimali hiç yok değil. Çünkü bu virüsün bir ucu HIV, bir ucu domuz gribi. Yani böylesine karmaşık bir hal alması ne kadar doğal mutasyonla açıklanabilir? Çok kolay değil. Yani bunun cidden açıklanması gerekiyor. Diğer taraftan pandemi konusunda Dünya Sağlık Örgütü'nün daha pandemi çıkmadan çok çok önce ülkeleri uyarması söz konusu. Türkiye'de de Sağlık Bakanlığı'nın bu uyarıya dayanarak raporlar hazırladığını, daha 2019'un başında pandemi çıkmadan çok çok önce raporlar hazırladığını ve ne kadar insanın öleceği, ölebileceği konusunda belli tespitlerde, belli yorumlarda bulunduğunu biliyoruz. Bunlar açıklandı. Üçüncü ihtimal, üçüncü konu, beni daha çok dikkatimi çeken şey, pandeminin önlenmesine direnen, pandeminin yayılmasında etkili olan isimlerin hastalığa yakalanıp çabucak kurtulmaları. Boris Johnson bunlardan biri örneğin. Angela Merkel'in hasta olma ihtimalinden falan bahsedildi ama detaylarını bilmiyoruz. Trump bunlardan biri örneğin. Trump 70 yaşındaydı, risk grubundaydı, hastalığa yakalandı ve neredeyse 1-2 gün içerisinde tedavi edildi. Yani bu çok kolay açıklanabilecek bir şey değil. Birileri hastalığın yayılmasını istiyor, kendileri hastalandığında da tedavi görebiliyor. Çok rahat bir biçimde tedavi görebiliyor. Bununla birlikte yüz binlerce insan ölüyor.
Bu bir parça sorgulanması gereken bir konu. Ben burada bir kanaatten çok bir gözlemimi aktarmaya çalışıyorum. Dikkat edilmesi gerekiyor cidden. Ha, bir hastalık var mı? Bir hastalık var. Bu hastalığın yayılması konusunda önleme çabası var mı? Çin dışında kimse bu işi çok ciddiye almadı. Çin önledi bu işi. Tedbirin nasıl yapılması gerektiği, nasıl önlenebileceği konusunda çok net bir örnek var. Ama dünyanın geri kalanı, özellikle Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere önlem alınmaması konusunda ısrarcı. Bu bir soru işareti. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.